Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir soru bir cevap bölümü için 8. sınıflarla alakalı bir tane soru çözeceğiz. Yine sorumuz yeni nesil tarzı sorulardan, yine çarpanlar ve katları konusuyla alakalı. Hadi başlayalım. Yarıçapının uzunluğu R santimetre olan bir çemberin çevresi 2 pi r'dir. Burada bize bir bilgi vermiş. Çemberin çevre formülünü veriyor. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerleklerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 cm ve 40 cm olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Şimdi arkadaşlar burada yarıçapı 30 cm ve 40 cm demesi, şimdi yere olan uzaklıkları demesi, bu tekerin yarıçapı 40 cm, diğer tekerin yarıçapı 30 cm demektir. Bu iki bisiklet aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Şimdi burada tam tur atarak demesi arkadaşlar, yani çemberin çevresini tam, yani bütün çevreyi tam dolanmış, tam bir çevre olarak düşüneceğiz. Buna göre diyor Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Şimdi şöyle diyebiliriz. Bunun yarıçapı 40 santimetre, diğerinin yarıçapı 30 santimetre. Önce bunların çevrelerini hesaplayacağız. İstenilen mesafe ise bu iki çevrenin katı olması gerekiyor. En küçük ortak kat, yani bir ekok sorusu bu soru. Şimdi önce çevresini hesaplayalım. Çevre formülünü bize vermiş. 2 çarpı pi çarpı r ve pi yerine 3 alınız diyor. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı kaç? 40. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 ne yapar? 240 yapar. Şimdi birinci bisikletimizin çevresi 240 santimetre, yani tekerinin çevresi. Şimdi ikincisini hesaplayalım. Yine çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r, 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı kaç? 30. Şöyle alta yazalım. Ne yapar? 3 kere 3 9, 2 kere 9 18, yani 180 yapar. Şimdi arkadaşlar bize burada istediği 240 ile 180'in en küçük katı. Ne yapabiliriz? Hemen şurada asal çarpanlarını ayıralım. 240 ile 180'i yan yana yazıyorum. Algoritma şeklinde. 2'ye böldüm. 120, 90. 2'ye böldüm. 60, 45. 2'ye böldüm. Ne olur? 30, 45 bölünmez. Olduğu gibi kalır. 2'ye böldük. Ne olur? 15, 45 bölünmez. Böyle birazcık kaydıralım.
Şimdi bunu neye bölebilirim? 2'ye bölünmez artık. 3'e geçtim. 3'e böldüm. Şuraya yazayım. 5. 3'e bölersem 15. Tekrar 3'e böldüm. 5. 3'e bölersem ne yapar? 5. Bu 5 bölünmez. 5'e böldüm. 1, 1. 1 bulana kadar devam ediyorum. Şimdi buradaki sayıları çarpmam gerekiyor arkadaşlar. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 16 var. Şuradan da 3, 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. Şimdi ben parça parça çarptım. İsterseniz siz sırayla da çarpabilirsiniz. 45 ile 16'yı çarparsam istenilen sonucu bulurum. Ekok'ta hatırlayın, bütün oluşan sayıları çarpıyorduk. Yani kat, en küçük ortak kat. Ne olur? 6 kere 5 30, elde var 3, 5 kere 1 5, 3 daha 8, 4 kere 6 24, elde var 2, 4 kere 1 4, 2 daha 6 yapar. Bunları toplayalım arkadaşlar. 0, 8, 4 daha 12, 6, 12'nin ikisi elde var 1. Bunun üstüne korsak ne yapar? 720 yapar. Şimdi sorumuzun cevabı 720. Güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü içerisinde çemberin çevresi konusu var. Çevre konusu normalde 7. sınıfta anlatılıyor. Ve çarpanlar ve katları konusunda kat konusu var içerisinde. Yani 7. sınıf ile 8. sınıf konusunu birleştirmiş bir soru ve güzel bir soru. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir soru bir cevap bölümü için çarpanlar ve katları konusuyla alakalı bir tane soru çözdük. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.